Allah'ın nimet verdiği insanların yolu. Kim bunlar? İşte bu büyükler. Bu büyükler yani ihya sahibi insanlar bunlar. Allah Teala bu en'amte aleyhim cümlesini de bir başka ayette bize açıyor. Kimler giriyor hocam bunun içine diye düşünüyorsanız, bu nimet verdiğin insanlar biraz kapalı bir ifade. Allah'ın yolu nimet verdiğin insanların yoludur. Tamam. Ama bir başka ayette bu nimet verdiği insanları da yine dört grup halinde bize öğretiyor Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetleri, bazı ayetleri de tefsir eder yani. Ayet, ayeti tefsir eder. Bunun bir örneği bu. Allah kendisinin nimet verdiği insanları bize dört grup halinde öğretiyor. Dört kelime. Minen nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâi ve salihin. İşte bu kadar. Dört gruptur bunlar. Kim bunlar? Birincisi peygamberler. İkincisi sıddık olanlar, sadık olanlar, samimi olan müminler. Sıddıkîn diye geçiyor. Üçüncüsü ve şühedâi, şehitler veya şahitler. Bunu şahit olarak tercüme edenler de var. Yani hakikata şahit olanlar, hakikati kavrayanlar, gerçeği anlayanlar, hakikata şahit olanlar veya şehitler. Üçüncü grup. Dördüncü grup ve salihin diyor. Salih insanlar. Salih insan ne demek? Dört dörtlük mümin demek yani. Salih kelimesi Kur'an'da Evliyaullah anlamındadır. Evliyaullah anlamındadır salih kelimesi.